Değerli kardeşlerim, size birkaç hadis-i şerif okuyacağım inşallah Teala. Bu namaz hakkında biliyorsunuz. Geçen hafta namazda huşuyu anlattık. Namazda huşu. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte Telâsün men hafizahunne fehuve veliyyün hakkan. Şu üç şeyi diyor kim korursa, muhafaza ederse diyor hakiki manada velidir. Yani Allah-u Teala'nın dostudur. Ve men dayya'ahunne fehuve aduvvun hakkan. Kim de o üç şeyi, dinle, kim üç şeyi muhafaza ederse Allah-u Teala'nın hakiki manada dostudur. Kim de o üç şeyi, aynı üç şeyi zayi ederse hakiki manada Allahu Teala'nın düşmanıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neymiş o üç şey? As-salatu, namaz, ve siyamu, Ramazan orucu, vel cenabetü ve cunupluktan yıkanmak. Yani gusül abdesti almak. Neyi muhafaza edeceksin diyor? Üç şey. Birincisi namazı. Namazı muhafaza edeceksin. İkincisi orucu muhafaza edeceksin. Üçüncüsü de gusül abdestini. Gusül abdestini. İşte gençlerde Allah muhafaza, gençler ortalıkta cenabet cenabet geziyorlar yani. Bak, guslü muhafaza edeceksin. Guslü muhafaza edeceksin. Namazı en başta namazı muhafaza edeceksin. Sonra Ramazan geldiğinde orucunu muhafaza edeceksin. Sonra da guslü muhafaza edeceksin. Ya Rabbi bu üç şeyi muhafaza edebilmek bizlere nasip eyle. Amin. Amin. İbn Abbas radıyallahu anh buyuruyor. Sabahı kılmayana melekler derler ki diyor bak sabah namazını. Kim sabah namazını kılmazsa melekler ona buyuruyor ki ey zarardaki kişi diye seslenir. Sabah namazını kılmayana melekler ey zarardaki kişi. Öğlen namazını kılmayana ey vefasız adam. İkindiyi kılmayana ise melekler ey nankör diye ses verirler. Akşamı kılmayana da ey hakkı örtbas edici şahıs diye seslenirler. Her kim diyor yatsıyı kılmazsa ona da melekler ey Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş kişi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senden uzaktır şeklinde bir çağrıda bulunurlar. Namaz kılmayan insanlar Allah muhafaza, düşün bak böyle devamlı meleklerin azar nidalarına maruz kalıyorlar. Ya Rabbi o duruma düşmekten bizi muhafaza eyle. Beş vakit namazımızı bir vaktini bile kaçırmadan kılmayı Ya Rabbi cümlemize nasip eyle. Amin.
Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerifte yetbe'ul meyyite selâsetun. Ölüyü diyor üç şey takip eder. Kimi? Ölen şahsı. Kişi ölüyor, üç şey onu takip ediyor. Nedir onlar? Üç şey takip eder. Feyerci'u ithnâni ve yebqâ ma'ahu vahidun. İkisi geri döner. Üç şey ölüyü takip eder dedi ya. İkisi geri döner diyor. Bir tanesi onunla beraber kalır. Yetbe'uhu ehluhu ve maluhu ve ameluhu. Ehli, ailesi ve malı, maluhu ve malı ve ameluhu ve ameli diyor, onu takip eder. Yani üç şey dedi ya takip edecek. Ne o üç şey? Ailesi, ölüyü takip ediyor değil mi? Cenaze nereye kadar? Mezarlığa kadar. Aile takip ediyor. Malı, mal, mülk artık para, ihtişam artık cenaze masrafları, şeyler, arabalar, işte konvoylar, monvoylar bilmem hepsi onu takip eder diyor. Ve ameluhu ve ameli. Ameli onu takip eder. Feyerci'u ehluhu ve malu. Ailesi ve malları geri döner diyor. Niye? Onlar kabire giremez. Aile ve mal. Mezarlıkta en sevdiğin hanımın bile, en sevdiğin baban, annen bile neyse yani düşün. Mezarlıkta yarım saat kalır, bir saat kalır, ondan sonra dönerler. Malın zaten giremez, onlar da geride kalıyor. Ve yebqa ameluhu. Ne kaldı geriye? Bir tek amel. Bir tek kişinin ameli kaldı geriye. Ya Rabbi şu hadisi şerifi anlamayı bize nasip eyle. Vallahi geride kalan bir mal yani bak. Geride kalan mal ve evlatlar, ehlin, anan, baban, işte torunun neyse hepsi geride kalıyor. Bir seninle beraber kalan amel. Güzel amel işledin, güzel amel yaptın, kabirde seninle beraber. Ama hiç amel yapmadın, Allah muhafaza, bodozlama bir hayat yaşadın. Vurdum duymaz bir hayat yaşadın. Mevla'nın emirlerine uymadın, yasaklarından kaçınmadın. Vallahi kabirde yalnız kalacaksın. Çok yalnız kalacaksın, çok sıkıntılar çekeceksin. Onun için o duruma düşmekten Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle. Amin. Çok acayip hadis-i şerifler var. Bak diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her kim farz olan şu namazlara devam ederse gafillerden yazılmaz. Farz olan şu namazlara, yani 5 vakit namazı her kim devam ederse gafillerden yazılmaz. Yani ne anlıyorsun? Kim ki 5 vakit namazını kılmıyorsa o insan gafildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gaflettedir. Gafil demek gaflette olan insan. Yani dünya meşakkatine düşmüş. Dünya sevgisine düşmüş. Bundan sebep namazı bırakmış. Öyle adam. Bunlar gaflette. Her kim de bir gece içerisinde 100 ayet okursa diyor, itaatkarlardan yazılır. 100 ayet.
100 ayet. Her kim bir gecede 100 ayet okursa. Düşün yani. Şeyleri okusan zaten ve duadan aşağıya okusan 100 ayete belki ulaşır. Bilmiyorum, saymadım sayısını. Her kim gecede 100 ayet okursa diyor, itaatkarlardan yazılır. Akşam namazından sonra Vakıa suresini zaten okuyun. Vakıa suresini her akşam devam edin. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenler, bilmeyenler de hemen öğrensin. Her kim diyor akşam namazından sonra Vakıa suresini okursa rızkı diyor ummadığı yerden gelir. Yani fakirlik çekmez, kimseye muhtaç olmaz. Her akşam namazından sonra Vakıa suresi. Başka bir hadis-i şerifte her kim diyor yatmadan evvel Müzzemmil suresini okursa, 1,5 sayfa Müzzemmil suresini okursa muhakkak zengin olur diyor. Onun için amel etmek lazım. Fakirlikten sıkı şikayet edenler. Ya işte amel et. Kitaplarda her şey var. Zengin mi olmak istiyorsun? Her gün yatmadan evvel Müzzemmil suresi 1,5 sayfa. Çok basit. Ben bir ara amel ediyordum vallahi bu Müzzemmil suresiyle. Belki bir sene, 1,5 sene okudum böyle devamlı, 2 sene belki. Okudum, okudum, okudum. Hiç ezberlemeye uğraşmadım. Baktım ki ezberlemişim. Okuyor okuyor ezberlemişim. Vakıa suresi de aynı. Her akşam namazından sonra Vakıa suresini okuya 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 ezberledim elhamdülillah. Onun için amel etmek lazım. Allah-u Teala rızkını ummadığın yerden gönderiyor elhamdülillah. Kimseye muhtaç olmuyorsun. Ele güne muhtaç olmuyorsun. Mevla gönderiyor. Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Kur'an-ı Kerim bilmeyenler, aman kardeşlerim aman. Ahirete bilmeden gitmeyelim. Muhakkak herkes öğrensin. Evet. Son hadis-i şerifi okuyorum. Tamam mı? Ondan sonra da bitirelim inşallah. Ebu Osman radıyallahu anh anlatıyor. Bir kere ben diyor Selman radıyallahu anh'la beraber diyor bir ağacın altındaydım. Selman radıyallahu anh'la beraber bir ağacın altında oturuyordum diyor. Selman radıyallahu anh diyor bir kuru dalı aldı diyor ve onu yaprakları düşünceye kadar salladı diyor. Ağacın altında böyle dalı böyle salladı diyor. Kuru dal yani. Yaprakları dökülünceye kadar salladı. <coughs> Sonra dedi ki Selman-ı Farisi radıyallahu anh, o Ebu Osman'a, bana niye böyle yaptığımı sormayacak mısın dedi. Ben de ona dedim ki, Ebu Osman ona soruyor, niye böyle yaptın deyince o da diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana böyle yapmıştı. Bir kere ben diyor onunla birlikte bir ağacın altında oturuyordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le oturuyormuş. Kim? Selman-ı Farisi radıyallahu anh. O ondan diyor kuru bir dal alarak onu yaprakları dökülünceye kadar salladı diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı Selman-ı Farisi'nin Ebu Osman'a yaptığı hareketin evvelden aynısını yapmış. Ondan Selman-ı Farisi de Ebu Osman'a gösteriyor. Düşün yani. Ondan sonra ağacı salladı diyor böyle. Ondan sonra dedi ki ey Selman, bana niye böyle yaptığımı sormayacak mısın buyurdu. Ben de niçin yaptın deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şüphesiz bir Müslüman Abdest aldığı zaman diyor, abdesti güzelce alırsa, abdestini çok güzel bir şekilde alırsa, sonra da diyor 5 vakit namazını kılarsa, bu yapraklar döküldüğü gibi diyor, onun da günahları dökülür diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi büyük müjdeler, büyük müjdeler. Onun için 5 vakit namazı, aman kardeşlerim, varsa aramızda öyle kazaya bırakan, sektiren veya hiç kılmayan, Allah muhafaza, benden size tavsiye, nasihat. Vallahi buralara onun için çıkıyoruz. Namaz kılmayanları namaza başlatabilmek için. İslami şuur oluşturabilmek için vallahi çıkıyoruz şu kürsülere. Onun için hemen namaza başlayalım. Vallahi bir Müslümanın olmazsa olmazıdır namaz. Namazsız bir Müslüman olmaz. Ne demişler? Diyor ki, namaz kılmayan kafir olmaz ama diyor kafirler namaz kılmaz diyor. Düşün ya, acayip bir şey yani. Kafirlerin en büyük ameli ne? Namazsızlık. İşte namaz kılmayan da o kafirlere benzemiş oluyor. Allah muhafaza. Onun için aman kardeşim, vallahi şu dünyada bir şey yok ya. Şu dünyada bir şey yok. Her şey ahirette ya. Şu anda biz gurbetteyiz, gurbette. Muhacir bir kimse vatanından çıkıyor mesela. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Mekke'den Medine'ye hicret etti. Asıl vatanı neresiydi efendim? Mekke'ydi mesela. Aynı muhacir bir insan nasıl diyor vatanına dönerse diyor, dönerse diyor, işte şu anda biz de muhacir konumundayız. Bizim asıl vatanımız neresi? Ahiret. Ahiret. Ya cennet ya cehennem. Vatan oralara, Allah muhafaza. Onun için ya Rabbi cennette buluşmayı nasip eyle. Cehenneme girmekten bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi bir kere dahi şu sohbeti şeriflere katılmasının hürmetine bu kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi. Onun için aman kardeşlerim dikkat edelim. Vallahi şu namazlarımızı kılalım. Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya hayran nasirin. Yapmış olduğumuz sohbeti şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, şefül usat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübarekelerine ve cemii peygamberan-ı izam ve resulü fikram aleyhi salavatun mennan efendilerimizin ervahına, Ali ezvacı mutahharat, eshab-ı kiram, zevil ihtiramın da ervahına ve cemii piranlarımızın vesaire turku aliyelerin, meşayih ve müntesiplerinin ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, aba-i ecdat, akraba-i talukat, komşu ve aranlarımızdan, irtihal-i dar-ı bekadenlerin de ervahına, müçtehidin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, mütekellimin, musannifin ve bilcümle hamele-i Kur'an ervahına hediye eyledik. Sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya hayran nasirin. Şeriat-ı garranın gelebilmesi için çok çalışabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi şu adaletsiz düzenin yıkılmasını nasip eyle.
Mevla'nın Ya Rabbi senin kanunlarınla yönetileceğimiz günleri görebilmek bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Taksim'de o çocuk tacizcilerin, tecavüzcülerin, katillerin Ya Rabbi Taksim meydanında vinçlerin tepesinde sallandığı günleri görebilmek nasip eyle. Ya Rabbi hırsızlık yapanların kollarının kesildiği günleri görebilmek bizlere nasip eyle. Ya Rabbi zina yapanların recmedildiği günleri görebilmek bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi lütfen ve keremen dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi senin düzenine dönersek bu fusk, fucur, bu günah vallahi bitecek. Ya Rabbi insanlara uyanmak nasip eyle. Ya Rabbi ahireti düşünmelerini nasip eyle. Ya Rabbi dünya sevgisinden Ya Rabbi onları halas eyle. Kurtar Ya Rabbi, dünyaya bağlanmaktan, dünyaya düşkün olmaktan cümlemizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi öldükten sonrası için hazırlanabilmek bizlere nasip eyle. Ya Rabbi kabirde sadece ve sadece amelimiz kalacak. Habibin öyle buyurdu. Ya Rabbi çok çok ameller işleyebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi ömrümüzü hayırlı eyle. Hayırlı kimselerle karşılaştır. Hep hayırlarla karşılaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi fitnelerden, fesatlardan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi iftiralardan bizleri muhafaza eyle. İftira atanları da Ya Rabbi kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin dünya yüzeyinde sıkıntı çeken Müslüman kardeşlerimiz var. Ya Rabbi onları kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbi onlara bu zulmü reva gören başta Siyonistleri kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi Amerika'yı kahru perişan eyle. Ya Rabbi onların kuyrukları Almanya'yı, Fransa'yı, İtalya'yı kahru perişan eyle. İngiltere'yi kahru perişan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bunların içinde ıslah olacak varsa, Müslüman olacak varsa Ya Rabbi onlara hidayet nasip eyle. Ama hidayeti mümkün olmayanları, İslam düşmanlarını, peygamber düşmanlarını Ya Rabbi kahru perişan eyle. Ya Rabbi memleketimizi iç savaştan, dış savaştan, fitnelerden muhafaza eyle. Ehli bidattan bizleri muhafaza eyle. Çoluk çocuğumuzu, bizleri, ailemizi ehli bidattan muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kullarına deva, dertli kullarına şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Borçlu kullarına da hayırlısıyla borçlarını ödeyebilmek nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi medreselerimizi, camilerimizi, mescitlerimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi talebelerimizi, hocalarımızı, cemaatimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Her türlü aza, her türlü afat-ı semaviyeden ve arziyeden bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Depremlerden, kazalardan, belalardan, trafik kazasından bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin.
Önümüzden, arkamızdan, yukarıdan, aşağıdan, sağımızdan, solumuzdan gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, büyüden, sihirden, nazardan, kem gözlerden bizleri muhafaza eyle. Sevdiklerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi esnafın işi bozuldu. Ya Rabbi işler kötüye gidiyor. Ya Rabbi işlerimizi aç ya Rabbi. Ya Rabbi ekonomimizi düzelt ya Rabbi. Ya Rabbi helalinden kazanmak cümlemize nasip eyle. Bayan çalıştırmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin iş yerlerimizde müzik çalmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi iş yerlerimizde faize bulaşmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, ya hayran nasirin. Şu anda burada hazır bulunan cemaati hazırının her ne hayır murat istekleri varsa aciliyetinden ihsan eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina ve emvatina ve emvatil müslimin velhamdülillahi.